Arkadaşlar, benim canım sıkıldı. Sizlerle beraber böyle bir şeyler açalım dedim. Bunlardan ne hiçbirini almamışım ya. Ne zamandır oyuna girmiyorum ben. Bakayım. 998 tane oldu. Bir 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 bir. Şunları da aç. Ne çıktı içinden? Ya çıktı bak. Ne alsak, ne alsak, ne alsak, ne alsak. Ben bunu mu alsam lan? Güzelmiş. Ben bunu alacağım, alacağım, alacağım. Hangisi en ucuzsa onu alacağım. Hadi yine ne kadar cömert. Şunu alalım. Hediye, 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 hediye istiyorum. Hadi hediye. Aga be. Hiçbir şey çıkmadı. Geç öbür hesaba. Dön bakayım. Geldik. Hemen şuradan. Ödüller, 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 ödüller. Bir sürü ödüller. Hep de ödüller. Ben neden bunların hiçbirini almamışım? Hepsini aldım. Geç. Ne var burada? 50 tane bundan. Aa, yine bu tek. Oha, ben daha demin 345'e mi almıştım? Arkadaşlar, kaça almıştık? Burada daha ucuz. Ha, bunda da şunu alırız. Oha. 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 Oha, 17 elmas daha mı gerekiyor? E benim var. Lan benim var lan. Abi benim mi çektiğim ya? Benim olduğu halde oyun bana vermiyor Drago'yu. Lan vermiyor. Oyun Drago'yu vermiyor. Sen de desen alabiliyorum da. Sen diyor Drago'dan daha çok sevmiyorum. Drago'yu daha çok seviyorum. Neyse. Bununla da bunu alalım. Sırf hediye paketi için alıyorum. Oo, oo, yine mi destansı lan? Lan ne oluyor? Söz çıktı. El yapımı zor. Alayım bunu da alayım. Hop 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 hop. Ne yapalım lan? Koşucu ta ha ha ha. <laughs> Ne yapalım lan? Neyse. Bak benim taktiğim yukarı aşağı sağ sol. Yukarı aşağı sağ sol. Yukarı aşağı sağ sol sağ. Ya oğlum, bugün destansılar günü mü? Aa, ne bu destansılardan çektiğimiz? Neyse bin de kalsın. 1000 önemli. 1000'den aşağı düşmesin. Lan bakmayın lan hesaplar. Bakmayın lan. Evet, başka bir hesapta daha alıyoruz. Mega paket. Hadi mega fırsat. Açıl Bonnie. Öbür mega fırsat ne olur? Penny. Öbür süper fırsat 8 bit. Öbür Oğlum ben karakter mi istiyorum? Bana hediye lazım küçük. Ana burada hiç küçük yok lan. Burada hiç küçük teklif yok. Aa şu var. Hediye paketi de yok. Ya bu ne biçim bir şey lan bu? Aa. Arkadaşlar videoda burada biter, ne yapacak? Ne yapacağımızı bilmiyorum ki. Siz biliyor musunuz? Siz biliyor musunuz? Var ya bir oyunda Brawl Stars'ın öbür oyuna geçelim mi? Çok fena olur. Bence geçelim. Döndür. Ve dönüyorum ben. Başka bir oyuna geçtik, gördünüz mü? Elmam da varmış. Oh mis gibi. Hemen. Oh, kim ateş ediyor lan? Oh. Oh kafam. Ay kendime gelemiyorum. Ay kendime gelemiyorum. Kim ateş etti lan bana? Kim attı? Kim attı onu? Aha. Ve hala atıyor. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Bak şu yerde yatana. Sarmayın lan hemen etrafını. Aman hemen de bir olay. Hemen de bir sen attın. Oğlum bak seni daha göklere çıkarırım. Seni daha göklere kadar böyle çıkarırdım ama neyse. Ne oldu lan? Daha demin sataşıyordun, şimdi kaçıyorsun. Lan kızı düşmüş. Siz mi? Bir de para. Oğlum siz kimsiniz lan? Kızı falan yapıyorsunuz. Dövüyorsunuz. Allah arabaya bak. Neyse geç. Şu zamanda silah taşıma yok diyoruz. Benten sen ne yapıyorsun? O silah ne? O silah ne? O silah. Karşılık mı veriyorsun sen bir de? Yok lan bu. O! Kim lan o? Kim lan o? Bana bak lan. Öyle artistlik yapıp kaçabileceğini mi sanıyorsun? Öyle artistlik yapıp kaçabileceğini al. Takılı kaldı. Ben böyle sabahtan akşama kadar sana ateş ederim ki. Bir daha ateş edersen sonucuna katlanırsın. Gidelim. Ama her tarafta satışanlar var ya. Şu çöpleri de insan temizler. Ben temizliyorum hep he. Ben ne yapayım? Olaylar olaylar üstüne hep. Dayı ne alaka şimdi o silah? Bu dayının elinde taramalı var lan. Ama benden kaçıyor. Herkesin elinde bir silah. Artık şu silahlılara. Dayı fark etti, kaç. Dayı kaçıyor bizden. Biz kaçmamız gerek yok. O da sıkacak, o da sıkacak. O da sıkacak. Sıkmayın. Ya ne duruyorsunuz? O dayı nereye kaçtı? O dayıyı bir bulsam. Elimde silah görmek istemiyorum. Ben bile yanında silah. Sen bir de ateş mi edeceksin lan?
O da ateş ediyor. Aa! Bu sefer o vurdu. Bu sefer o vurdu. Tamam, her zaman da ben vuracağım diye bir kural yok. Gel. Ya nerede o? Nerede o? Kaçtı. Aha, bu muydu arkadaşlar? Bu muydu? Aa! Evet, o bak yine sıktı. Elinde taramalı olduğu için. Hadi bakayım lan. Hadi bakayım lan. Seni daha göklere kadar çıkaracağım. Beni çok sinir ettin. Oo, en sonunda öyle kaçıyorsun. Bir de süper kahraman gibi durma lan. Yat yere. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Allah Allah. Oğlum hepinizde mi sataşası var ya? Aa, sataşmayın dedikçe sataşıyorlar ya. Üf. Ne oluyor lan? Aa! Bak yine, bak yine. Geziniyordum. Al silah. Hadi bakayım. Siz onun yardımcıları mısınız lan? Kuduracaksınız oğlum siz. Özellikle de sen. Kimsin? Bak elinden hemen silah bırakıyorlar. Ateş edince korkuyorlar. Burada hiç doğru düzgün gezemiyoruz ya. Arkadaşlar bu arada bu oyunun devamını ister misiniz? Oha lan bu. Oy, iyi araba lan. Neyse ben biraz şöyle gezeyim şehrin merkezinde neler oluyor ona bakalım. Yine bir tane dayının elinde silah var. Bir şey yapmıyor ama. Oğlum bu kesin ben gittikten sonra birilerine vurur. Demek benim herkes dövdüğümü duydu. Gerçi dövmüyor sadece. Bak hemen hemen hemen. Hemen. Oğlum kendimi bir an PUBG'de gibi hissettim lan. Geç bunu da. Bunlar bot ya, ne bilir bunlar. Siz de telefonda öyle dolaşmayın lan. Ne geldi ya. Evet yine bir silah. Yine evet evet. Aa, İkimiz de öldük. Öbür silahım nerede? Şurada. Bir tanesi de yanımda. Ben kalkar kalkmaz vuracağım he. Hadi bakayım aslan. Ah. Aa, gücü gitti beni bu. Ben buna acayip gıcık oldum. Kalkar kalkmaz. Yeter lan artık. Yeter lan artık. Yeter. Yeter. Gel bakayım sen gel. Oğlum göklere çıkarayım sonra da. Bak göremiyorum. Al bakayım. Al lan. Al lan, ne oldu lan? Kudurdun mu lan? Kudurdun mu lan? Öbürü nerede? Öbürü kaçtı bak. Öbür buna böyle olduğunu görünce kaçtı. Çöpleri de temizliyorum.
Oğlum çete mi oldunuz lan şimdi? Çete mi kurdun lan? Hepiniz yara var. Elimde silahla ne geziyor? Aa, ne oldu? Ha, her zaman bir çatışma, her zaman bir çatışma. Normal bir şey yok şu oyunda ya. Aa, her zaman bir çatışma olur. Yeter. Ne oluyor lan? Trafik mi sıkıştı? Bir dakika, ne oluyor? Tamam, bir şey olmuyor. Bu sefer şehir merkezi sakin. Elinde silahlı. Bak oğlum, şu elinde silahı taşıma. İlla ki bu birine saldırır bak. Bu birine saldırmadan biz buna saldıralım. Araba çarptı ya. <laughs> Geç. Bir daha elinde silah görmeyeceğim. Şu kim lan? İşte ne çarpıyorsun lan? Bekle bekle, ben seni yakalayacağım. Çarpıp kaçması ne zamandan beri lan? Gel bakayım gel. Dur lan. Dur. Herkese çarpıyor. Kır önüne, kır önüne. Kırdım önüne. O kim lan? Bak daha demin dövdüm yine gelmiş. Onlar da... Oğlum sen vurup vurup mu kaçıyorsun lan? Vurup ah. Bak ya, oha, acayip çalışma çıktı. Ben de bir tane daha. Oo, o nasıl ki, o nasıl ki? Lan ne yapıyorsun ya? Önüme ne açıyorsun? Oha, paralarımı çalıyorlar. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım ben tane çocuk kız. Ne oldu lan ben tane çocuk özellikle. Sen bir çık bakayım şöyle göklere yüksel. Kaç. Nerede öbürü? Şu muydu öbürü müydü öbürü? Bilmiyorum ama durduk yere olay çıkarıp duruyorlar. Ona çok sinirliyim. Daha demin takip edeceğim arabayı kaçırdım. Şu oyunu oynarken harbiden düzgün bir şey yok yani. Oyun güzel çok. Oha. Buna karışılmaz. Bu bana bir el ateş etti mi giderim. Bekle. Bekle, bir ağacın arkasına bir geçeyim ben. Bak geliyor. Gel bir an çıkıp. Neredesin? Nerede? Tamam, elinden silah bıraktı. En az bırakmamış. Ya çık ya. Ağacın arkası.
Haha, benden korktu lan. Kaçmaya çalıştı. Ne çarpıyorsun? Şşt, ne yapıyorsunuz lan? 2'ye 1 mi dalıyorsunuz oğlum adama? Peşini bırak lan adamın. Araba çarpıyor ya. Bak adama da çarptı. Şşt, ne yapıyorsun elini? Tek tek gelin lan. Nerede o? Nerede o? Atıp kaçacağım. Sen mi beni döveceksin lan? Hı, büyüdün de sen beni döveceksin. Oo, üstünden bir de araba geçti. Kıza çok kötü oldu. Gel. Gel, bu kadar mısın oğlum? Bu kadar mısın lan? Abi acayip iyi ya. Bayılıyorum. Bazen çok dövüldüğüm oluyor. Çok bayılttıkları oluyor ama bu oyun harbi efsanevi bir oyun ya. Yat yere. Yat yere. Şu elindeki tabancayı görmek istemiyorum artık. Ben de bak bıraktım tabancamı. Çöpleri temizliyorum. Çöpleri temizliyorum derken yani çöpleri bunları atıyorum ama. Elinde tabanca göreceğim. Bana bak lan. Zaten elinde tabanca görenler şöyle bir değilsen hemen saldırıyorlar yani. Saldırganlar olduğu için ben böyle yapıyorum. Ha kay kay. 2 saattir yürümekten yoruldum. Gezelim biraz şöyle. Şehir merkezinde ne olup ne bitiyor. Şehir merkezi sakin derken al işte. Şu elinde tabancayı taşımaktan ne anlıyorsun? Ne anlıyorsun? Bir de arkasında iskelet var. Ne anlıyorsun lan? Ne anlıyorsun? Hı? Söyle bakayım. Şehir merkezi sakin dedik. 2 dakika sonra tabancalı biri çıkıyor. İlla. İlla çıkıyor. Şu tabancayı taşımayın. Gördükçe gıcık oluyorum. Daha da gıcık oluyorum. Tamam, burası sakin. Tamam ya, şehir merkezi bence bu kadardı ya. Temizlendi artık. Elinde tabanca olan herkes bıraktı. Ve bu video da burada bitsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. O bir oyuna bir oyuna geçtik. Bu oyunda bayağı güzel miydi yoksa Brawl Stars daha mı güzeldi? Onu söylemeyi unutmayın. Ve ne bileyim, görüşürüz. Bay bay.